Hepinize öncelikle merhaba arkadaşlar. Ben Eren. Bu benim sesli olarak ilk videom. Biraz üzgünüm. Biraz sinirliyim. Yapmadığım halde hesabımı banlattılar. Hesabımı kapattılar. Ben arkadaşlar kanala PUBG Mobile videoları atıyordum. PUBG Mobile 30 kill'lik falan. Şimdi bir tane videoda hatta yayında bakın. Şöyle 2 saattir atamadım. Bir tane daha video depoladım. Pardon, 2 tane daha videom var. Tüm o kıyafetler, her şey gitti. Her şey gitti. Yeni hesap açtım, biraz kastım. O kadar oynadığım hesap şu anda 50 level'lıktı. O kadar kastığım şey gitti. Yani demek boşuna kasmışım. Hile sanıyor. Tabi 30 killik, 35 killik, 20 killik falan kastığım için arkadaşlar hile diyorlar. Niye o zaman Kaos Doh? Onun da o zaman kill rekoru 45 yaptı. Hile mi adam? Hile değil. Bu bir başarı. Ama siz beni yani hile dediniz. Hile saydınız. Hesabımı kapattırdınız. Hesabımı banlattırdınız. Ve yeni hesabım. Bu. Mesela 16 seviyelik. Ne yapayım ben bu hesapla? Benim ne güzel 50 seviyelik hesabım vardı. Onu bağlamamıştım bile Instagram, Facebook, Twitter'a. Ama bunu bağladım. Üf ya. Siz benden ne istediniz arkadaşlar? Ne istediniz? Söyleyin. Ben bu hesapla ne yapabilirim? En azından arkadaşlar 2 tane daha önceden video depolamıştım. Onu atarım. 2 video. Ondan sonra bir de arkadaşlar bu hesapta gelir. Biraz video. Arkadaşlar yani çok üzüntülüyüm. Konuşmak istemiyorum. Belki de kaç ay emek vermişim. Hile değildim. Videomda siz de görüyordunuz hile mi değil mi? 30 kill alabilirim. 25 şimdiki atacağım belki de 30 kill'lik. Yine. Bir sonraki video ama bilmiyorum kaç kill'lik olabilir. Ya onu daha bakmadım. Bir sonraki video kaç kill'lik bilmiyorum. Onu önceden çekmiştim. Neyse arkadaşlar, daha çok bir şey demek istemiyorum. Hesabımı banlattınız. Yeni hesap açtım. 16 seviye oldum.
Yani size bir şey diyeceğim yok. Abone olanlar, izleyenler bir şey değil ama bu söz bunlar hesabımı banlatanlara gelsin. Sizin bende ne zorunuz var? Açık açık söyleyin yorumlarda. Arkadaşlar yorumlara bir destekleyin. Üzülmeyin falan, üzülme falan değil. Yani arkadaşlar bir iki gün video atamayabilirim. Hesabımı anlattılar. Yeni hesap açtım. Neyse arkadaşlar. Kendinize iyi bakıp abone olup like atmayı unutmayın. Bana bir destek olarak abone olup like atarsanız biraz daha sevincim yükselir. Allah belanızı, hesabımı banlatanların Allah belasını versin yani. Özür dilerim ama küçük çocuklar olarak özür dilerim ama küçük çocuklar izlerse falan diye özür dilerim ama yapacak bir şey yok. Kendinize bakın. Ya bay bay yani, bir şey diyemem. Bay bay. Yani hesabımı banlatanları bir gün bulacağım. Hadi bay bay. Bay bay.